Ay kızlar bir dakika, aklıma gelmişken.
Ne geldi aklına?
Bugün Perşembe.
Ne yapıyorsun?
Aysun'a bu hafta veda ediyoruz. O yorulmasın, hamile.
Ha?
Çocuk üzülme. Ben onu yavaştan bir toplayayım diyorum.
Bak işin içinden çıkamayınca şov yapıyor.
Sakın benim masamdaki herhangi bir şeye dokunmaya cüret etme.
Ne yapıyorsun?
Sakın.
Şöyle.
Tuğba sen iyi alış.
Herkes duysun ki bu arkadaş hep bunu yapıyor. Beni tahrik ediyor, ediyor, ediyor.
Aa.
Sonra da üzerine gittiğimde ay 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 masum kızı oynuyor.
Al satarım, bal satarım, anka kuşu Aysun'u gönderiyor.
Tuğba sen iyi alıştın masa masa gezmeye.
Koy onları yerine. Nasıl aldıysan yerine koy onları.
Şöyle bırakıyorum.
Senin haddin değil. Gelmişsin burada. Birkaç haftadır buralardasın.
Yarın bakın bakın tamam konuş.
Buranın mekanın sahibine bu hareketi yapamazsın.
Bakın ne yaptım kızlar.
Aa.
Asla onunla muhatap olmadım. Yine üstüme yürüyen o.
Ama Tuğba sen doğru bir şey mi
Gayet götürdüm şuraya koydum.
Görme problemi var bu kızda.
yapıyorsun ya? Daha
Tuğba şu an...
Üstüne nerede yürüyorum ben?
önce de benim masama geldi. Şimdi Aysun'un Hatice dikkat et masa masa geziyor Tuğba.
Ne oldu?
Tuğba bu arada farkında mısın? Sen burada bildiğin fenomenlerle, şampiyonlarla yarışıyorsun. Bizim sana bunu yapmamamız gerekiyor.
Üçünüz.
Yapmamamız gerekiyorken bile yapmıyorsak senin yapman çok yanlış.
Yapmamız gerekiyorken.
Şöyle söyleyeyim. Evet farkındayım. Ben burada fenomenlerle yarışıyorum.
Oo Tuğba.
Üçünüz birden de üstüme geliyorsunuz.
Tuğba.
Efendim?
Ne yapıyorsun Allah aşkına?
Gelinin hamile.
Bir dinler misin lütfen, bir dinler misin? Sen gündem olmayı ne çok seviyorsun.
Tamam. Dinliyorum.
İkinci kere tekrar gelinimi kışkırtıyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun? O şampiyon ve şampiyon masası. Onu sana yem etmem.
Oo.
Aa!
Ayağını denk al.
Ha?
Yeter artık.
Ay başladı.
Buradan gidecek olan varsa o da sensin.
Uuu.
Geçen haftadan kontenjan Tuğba'sın sen.
Bak.
Bunu unutma.
Oo.
Bakın.
Evet.
Benim kayınvalidemden, bir dakika arkanızı dönün ve kayınvalidemden bir olgun bayan nasıl olur öğrenin.
Yedektensin sen.
Aa.
Her şeyi atlıyorsunuz. Bakın hanımefendi orada oturuyor ve siz yine gelinlerin içinde cayır cayırsınız.
Kayınvalidemle
Bizden daha çok kavga ediyorsunuz. Gerçekten karakteriniz çok değişik.
Sen konuyu saptırma. Sen promosyonsun.
karakterle ilgili konuşamazsın. Benim annemle ilgili böyle konuşamazsın ama yani.
Bir dakika. Aysun bir dakika.
Ama bak benim annem karışıyor mu Aysun? Neden şimdi?
Tuğba sen promosyonsun.
Uuu.
Sen bir Aysun asla olamazsın. Sen bir
Bir dakika.
Tırnağım olamaz.
şampiyon asla olamazsın.
Tamam.
Bu kadar.
8 kere gidip 9 kere gelen Aysun mu promosyon değil? Aa!
Oh.
Haksız mıyım kızlar?
O da var.
Bu
Hadi hadi.
O da var. Doğru.
Pardon
Hadi oradan.
O da var.
Tuğba, bu konuda seni asla
O da var.
Hadi oradan.
savunamam. Yaptığın çok çirkin. Sen böyle final yaklaşınca, bir eleme yaklaşınca sana bir şeyler oluyor. Milletin masasında geziyorsun ya. Ben anlamadım.
Çünkü kendisine bir korku salıyor.
Ne yapsın?
Onu dışarı atmaya çalışıyor.
Yani komik oluyor ama.
Prim yapmaya çalışıyor. Prim.
Evet.
Ay Aysun, senden prim yapacağıma giderim camiden anons geçerim daha iyi.
İşin özeti bu. Benden başka kimden prim yapsın?
Bak
E geç o zaman.
Öyle.
senden prim yapacağıma.
E geç o zaman.
Geç o zaman. Sana mı kaldı benim eşyalarımı toplamak?
Hamilesin, yorulma diye topladım.
Sana mı kaldı?
Hamilesin diye.
Sen buradan elendiğinde, ki benim şu anda elenme gibi bir durumum yok. Sen buradan elendiğinde ben sana hiçbir şey demedim. Alkışladım arkandan, yolun açık olsun dedim ya.
Yo, Tuğba gitsin dedin, duydum.
Evet. Gitmeni tabii ki istiyorum ama kalkıp da alıp arkandan fırlatmadım eşyalarını.
Öyle yaparsam böyle karşılık alırsın.
Sen var ya sen, o kadar tehlikeli bir insansın ki.
Hayır, onun karşılığı o değil bence. Sen şu anda
Tehlike sensin.
bak
Sakın benim bir metre yakınıma yaklaşma.
Ben sana zaten niye yaklaşacağım?
Sakın.
Bak farkındaysan masanın o tarafına gittim.
Aysun, kendi haline bırak.
Yaklaşma bana.
Sen bak, o da haklı. Masasını yadırgıyor.
Doğru.
Emanet gibi. O yüzden bir türlü masasında duramıyor.
Doğru.
Ya bak, eşyaları bile benimseyemiyor. Ya geliyor benim fırınımı kullanıyor. Ya senin geliyor masanda çerçevelerle oynuyor.
Evet. Evet, evet, aynen öyle.
Kız ne yapsın ya?
Çok doğru söylüyorsun.
Ağlamayın kızlar.
Sen bir kere matematik yapmayı öğren. 8 kere gidip 9 kere gelmedi benim gelinim.
Ama elendiniz gene.
Bir kere elendi. Siz de geçen hafta elendiniz. Ne oldu? Biz 9 kere elenmedik. Bir kere elendik.
Bir saniye ya, bir susar mısın? Yeter ya, hep Tuğba'nın üstüne, hep Tuğba'nın üstüne. Hiç senin kızında suç yok mu? O da kışkırtıyor.
Kim kimin üstüne gidiyor? Ya gidip benim torunumun, oğlumun, gelinimin resmini nasıl kaldırabilir Allah aşkına?
Ama ne diyor bak, iki canlı eğlence için iki kişi deyince o da onun şey yapmış.
Ne alakası var ya?
Ondan.
Senin gelinin yine bak finale bir gün var.
Yok vallahi. Hayır hayır.
Geçen gün de öyle yaptı geçen haftalarda.
Vallahi Aysun da uslu durmuyor.
Bir gün. Ne yaptı ya?
Ya o da uslu durmuyor.
Allah aşkına hanımlar, Aysun ne yaptı?
Ne diyor? Ya, promosyon diyor.
Aysun'un suçu yok.
O da promosyon diyor ama ikide bir iki mi?
Aysun'un şimdi suçu yok. Promosyon.
Ama kızın modunu düşürüyor. Ne zaman bir şey yaptı mı?
Ya senin gelinin yapıyor bunu Allah aşkına.
Ama hayır, o da söylüyor, duruyor mu?
Kışkırtıyor, sonra Aysun söylüyor. Aynısını yaptı.
Hayır.
Naylon şampiyon, devrik şampiyon yaptı.
Hayır, o da.
Aynısını yaptı.
Vallahi Nurten Hanım ah.
Siz gideceksiniz.
Vallahi kimin gideceği belli değil daha.
Yarın siz gideceksiniz. Aa.
Daha iki, yarın da var, bugün de var, göreceğiz.
Ne bu telaş?
Daha kimin gideceği
O zaman niye erkenden benim gelinimin masasını topluyor? Ne hakla?
değil. O iki canlı dediği içindir bence.
Promosyonsunuz efendim.
Vallahi göreceğiz.
Geçen hafta elenmiştiniz, bunu kabul edin.